Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler, yepyeni haberler getirdim. Birbirinden güzel fotoğraflar paylaşan çiftimiz sevenlerini de çok sevindiriyor. İşte sizler için bu tatlı görüntülerden birkaç tanesini video şeklinde toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.